Evet, şimdi Bahçelievler Tellioğlu maçı başlamak üzere. Evet, hoca iki takımı da ortaya çağırdı şimdi. Bir tarafta Ufuk Boztepe. Orada geri bırakmıştı Mustafa. İstediği gibi vuramadı. Mükemmel bir gol geldi orada. Gerçekten Fatih Karadeniz iyi tamamladı. Bir anlık defansta hata yapılan taraf Fatih orada iyi tamamladı. Şimdi skor 1-0 oldu Bahçelievler Tellioğlu karşısında. Bir gönderilen top orada Fatih Karadeniz'de kaldı. Özür dilerim. Orada Ufuk'ta ve Fatih Şeymuz ikinci bir vuruş, defanstan döndü top. Ufuk gönderdi Burak. Burak'tan tekrardan Fatih Karadeniz. Fatih uzaktan vurdu, kaleciden dönüyor. Orada bir vuruş daha. Şeymuz istediği gibi vuramadı. Kale vuruşu yapıldı hemen. Orada Kadir. Topu hala onda Kadir. Olmak üzere Ufuk. Sol tarafa oynadı Burak. Burak içeri açtı. Taç. Şehmuz topun başında. Onur'la çıkıyor. Onur. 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 Onur da top hala. Onur yanında Kadir var. Bıraktığı o Savaş out. Efe'den dönüyor taç. Hemen kullandı orada Fatih. Ufuk. Ufuk uzaktan vurdu. Mükemmel bir gol. Ufuk'tan inanılmaz bir gol. Skor 2-1 oldu şimdi. Ufuk Boztepe. Gerçekten vuruşlarıyla ünlü bir oyuncu denilebilir. Kaptan Ufuk Boztepe. Yaptığı hareketten kaynaklı olarak sarı kart görmüştü. Şimdi tekrar oyuna döndük. Serbest vuruş kullanacak. Şimdi Savaş içeri doğru gönderdi. Kadir üstten out. Kaleye geldi top. Şimdi Tellioğlu eliyle başlattı hemen oyunu. Orada Kadir. Şimdi uzaklardan mükemmel bir vuruş geldi. Orada gerçekten mükemmel vuruş geldi Efe'den. Efe Balkanlı beklenmedik bir şekilde bir anda vurdu ve kalecide kaldı.
Şimdi bir uzaklaştırıyor orada Fatih. Kaleci açıldı. Orada Kadir'i vurdu. Kaleciden dönüyor.
Hadi Kadir hadi. Bir kişi yardım etsin.
Mustafa geri gönderdi. Orada uzaklaştırılan top. Kamer. Kamer almaya çalışıyor. Niyazi bırakmadı. Şimdi orada Savaş. Savaş. Savaş vurdu. Mükemmel bir gol Savaş'tan. Bir gol. Şimdi 3-2 oldu. Savaş Yılmaz. Burada Yalçın. O da içeri gönderdi. Güzel pas. Orada Niyazi. Köşe vuruşu. Niyazi orada. Burak istediği gibi atamadı. Orada Efe bırakmıyor ama Burak içeri gönderdi. Orada mükemmel bir gol son dakika. Ve berabere bitti. Fatih'in attığı golle son dakikada. Fatih Karadeniz. İkinci yarının skoru 3-3.